Yaklaşık üç hafta önce Dünya Şampiyonası'nda kendi sikletimde kırk sekiz kiloda dünya şampiyonu oldum. Ee, tabii hız kesmeden de şu an Akdeniz oyunlarına hazırlanıyoruz. Ee, kısa bir zaman sonra tabii başladık. Şimdi zor olacak bizim için. Çünkü büyük bir maçtan çıktık. Şimdi Akdeniz'e hazırlanıyoruz. İnşallah tabii biz bunlar bize engel değil. Biz gene en iyi şekilde ülkemizi orada temsil etmek için savaşacağız. Bunun mücadelesini vereceğiz. Ee, şu an kampımızda oldukça hazırlıklarımız da çok güzel gidiyor. Şu an ikili kamplarımızı da yapıyoruz. Ee, Fas e, geldi, ülkesi geldi. Şu an onlarla da kamp yapıyoruz. Güzel geçiyor. Uyum içerisinde çalışıyoruz. Ee, onlar da bizim e, çünkü maçta da rakibimiz olacak. Hem deneyimli hem de tanıma e, şansımız olacak onlar açısından da. E, şu anlık e, iyi gidiyor antrenmanlarımızda. Ki öncelikle <laughs> hedefimiz tabii ki şampiyon olmak. Bunun mücadelesini vereceğiz. Ondan sonra e, Akdeniz'den bir çıktıktan sonra da tabii ki bir dinlenme sürecimiz olacak. Ondan sonra Avrupa Şampiyonumuz var Ekim ayına. Yoğunluğumuz orası olacak. Hiç hızımızı kesmeden, durmadan ondan antrenmanlarımızı en iyi şekilde yapacağız ve Türkiye ülkemizde gene Avrupa Şampiyonası'nda en iyi şekilde temsil edeceğiz. E, Türk boks e, diyelim dünyada kadın olarak şu an bir idol, idol olduk biz. E, rol model de olduk diyebiliriz. Çünkü beş altın madalya ve iki bronz madalya dünyada biz takım birincisi olduk. Ee, bizim öncelikle tabii ki bunun e, önemi şuradan geliyor. Ee, biz e, bir uyum içerisinde çalıştık. Biz bir takım oluştuk. Ee, daha önceden tabii ki bunlar çok şey olmuyordu ama e, şimdi biz bu yeni ekibimizle e, daha iyi bir konsantre olduk. E, yeni ekibimizle, milli takım antrenörlerimizle daha bir uyum içerisinde çalıştığımız için Türk milli takımının gerçek bir takım olduğunu dünyaya göstermiş olduk. Ee, gerçekten biz e, Türk boks kadını olarak antrenmanlarımıza gerçekten çok ciddiyiz. Ee, çok önem veriyoruz. Zaten bu ciddiyetimiz, önemimiz de zaten maçlarda da bunu yansıttık. Ee, ülkemizi de en iyi şekilde temsil ediyoruz bunun için de.
on gün önce yapılan Dünya Şampiyonası'nda dünya üçüncüsü oldum. E, takım halinde de aynı zamanda şampiyon olduk. E, gerçekten çok güzel duygular içerisindeyiz. Çok güzel bir e, e, ayı atlattık. E, sonraki hedefimize şu anda devam ediyoruz. E, bir sonraki hedefimiz Akdeniz Oyunları. E, bitmiyor tabii ki hedefimiz. Hemen bir hafta sonrasında çalışmalarımıza de, e, başladık ve hedefler e, katlanarak gidiyor. Madalya almaya devam edeceğiz. Yine hedefimiz tabii ki şampiyonluk. E, daha sonrasında Ekim ayında da Avrupa Şampiyonası var. Ee, yine hız kesmeden devam edeceğiz. Ee, bizi gerçekten destekleyen milli takım antrenörlerimize e, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Nazım Yiğit, İsa Daş'tan, e, Baykan Arslan, Muhammed Ali Kollu, e, psikologumuz Muhammed Abbas Düger, e, hepsine çok teşekkür ediyorum. E, takım arkadaşlarımız da keza e, büyük bir destekte bulundular. Hepimiz büyük bir takım olduk. Ee, başarı bu şekilde geliyor ve inşallah devamında da e, daha iyi başarılar yakalayacağımıza inanıyorum. E, devam edeceğiz. Desteklerinizi esirgemeyin. E, Fas milli takımıyla ikili kamp yapıyoruz. E, güzel geçiyor. E, Akdeniz Oyunları öncesinde e, ikili bir kamp yapmamız onlar için, e, bizim için de e, çok iyi oluyor. E, çünkü zaten onlar da bizim Akdeniz Oyunları'nda rakibimiz. Rakiplerimizi e, zaten önceden de tanıyorduk. Şu anda da onlarla birlikte antrenman yapıp Akdeniz Oyunları'na hazırlanmaya devam ediyoruz.